Herkese merhaba. 10. sınıf Matematik MEB Kazanım Kavrama Testi 3'ün çözümleriyle beraberiz. Fonksiyonlarla işlemler ve uygulamaları 1. Bu testin içeriği nedir derseniz fonksiyonlarda öteleme ve simetri ile ilgili sorular var. Tek ve çift fonksiyonlarla ilgili sorular var ve aynı zamanda fonksiyonlarda 4 işlemle ilgili soruları içeren bir test. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soru grafik sorusu. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş ve y eşittir eksi f eksi x fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Adım adım gidelim. Önce fx fonksiyonu verildiyse f eksi x fonksiyonunu nasıl bulurum grafiğini? Gördüğünüz gibi x apsis demektir. Ve apsisler ters işaretli olacak demektir bir önceki duruma göre. Dolayısıyla daha önce 1'in görüntüsü kaçsa artık eksi 1'in görüntüsü o olacak. Daha önce 3'ün görüntüsü kaçsa artık eksi 3'ün görüntüsü o olacak. Veya daha önce eksi 4'ün görüntüsü kaçsa artık 4'ün görüntüsü olacak. Yani aslına bakarsanız y eksenini şöyle baz aldığınızda y ekseninin sağındaki grafiğin parçası sol tarafa, sol taraftaki parça da sağ tarafa geçmiş olacak. O zaman demek ki bir fx fonksiyonu verildiğinde ve f eksi x'in grafiği sorulduğunda yapmamız gereken şey grafiğin y eksenine göre simetrini almaktır. Eğer y eksenine göre simetrini alırsanız o zaman grafik şu şekilde olacaktır. Şöyle sağ taraftaki doğrusal kısım sol tarafa gelecek. Sol taraftaki eğrisel kısım da şöyle sağ tarafa doğru gelecek. Eksi 2'de kesiyordu x eksenini, artık 2'de kesecek. Bulduğumuz grafik f eksi x'in grafiğidir. Peki fonksiyonun önünde bir de eksi var. Peki bir fonksiyonun önüne eksi geldiğinde nasıl bir değişiklik olur? Bu da görüntülerle, yani y'lerle ilgili bir durum. Görüntülerin ters işaretli olacağını gösterir. Görüntülerin ters işaretli olması demek de fonksiyonun x ekseninin üstünde kalan kısmının alta, altta kalan kısmı da üste. Yani çıkması demek. Yani fonksiyonun x eksenine göre simetrini alacaksınız demektir. X eksenine göre simetrini aldığımızda hangi fonksiyon? Şu fonksiyonun eksilisini aradığım için tabii ki bu fonksiyonu baz alarak konuşacağım. O zaman x ekseninin altında kalan kısım, üstünde kalan kısmı alta geçiriyorum. Şöyle bir şey olmasını bekliyorum. Şöyle eğrisel bir kısım. Şurada x ekseninin altında kalan kısmında yukarı doğru katladığımızı varsayıyoruz. O zaman grafiğin şu şekilde olmasını beklerim. Tabii 2'de kesiyordu x ekseni, yine 2'de kesecek. O zaman seçenekleri incelediğimizde D seçeneğinin buna uygun olduğunu görürüz. İkinci soru.
İki tane fonksiyonumuz var. F çarpı g fonksiyonunun kuralını vermiş. Gx fonksiyonu yine kuralı belli. F7 soruluyor. Burada f çarpı gx'in ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Fonksiyonlarda 4 işlemden. F çarpı gx demek fx çarpı gx demektir. Geri kalan kısmı aynen yazıyorum. Bu sayısal bir soru olduğu için, f7'yi sorduğu için doğrudan bu aşamada hemen x gördüğünüz yere 7 yazabilirsiniz. X gördüğünüz yere 7 yazdığınızda f7 çarpı g7 eşittir. 7'nin karesinden 49 eksi 7 kere 5 35 artı 6. F7'yi bilmiyorum ama G7'yi bulabilirim. Çünkü G'nin kuralı elimde var. X gördüğüm yere 7 yazdığımda G fonksiyonunda 7 eksi 2'den 5 bulurum. Buraya geçelim. 49 eksi 35 14 yapıyor. 6 daha 21. 5 ile de 20 pardon. 5 ile 20'yi sadeleştirdiğinizde 4 bulursunuz. F7'nin demek ki değeri 4'müş diye bulabiliriz. Diğer bir çözüm yolu şu aşamada fx eşit çarpı gx yerine x eksi 2 yazılabilir. X kare eksi 5x artı 6. Biraz 8. sınıftaki harfli ifadelere girmiş oluyoruz. Bakın eğer eşitliğin sağ tarafındaki 3 terimli ifadeyi son teriminden faydalanarak çarpanlara ayırırsanız 3'e 2, eksi 3'e eksi 2 diye 5 toplamları da eksi 5 yapıyor. Gördüğünüz gibi çarpımları artı 6 yapıyor. O zaman fx çarpı x eksi 2 eşittir x eksi 2 çarpı x eksi 3. X eksi 2'ler gittiğinde fx fonksiyonunun x eksi 3 olduğunu buluruz. Artık fonksiyonun kuralını bildiğime göre f7'yi bulmak çok kolay. Hemen x gördüğünüz yere 7 yazarsınız. Ve yine f7'nin 4 olduğunu bu şekilde de bulabilirsiniz. Ama sayısal bir soru olduğu için aslına bakarsanız bu harfli ifadelere çok girmeden de soru çözülüyor. Dolayısıyla ilk yaptığımız çözüm aslında daha kolay bir çözümdür. Üçüncü soru. Fonksiyon f ve g fonksiyonları verilmiş. Buna göre f artı g fonksiyonunun görüntü kümesinin elemanların çarpımı soruluyor. Bu tarz bir soruda f artı g fonksiyonu sorduğu için görüntü kümesini bu tarz soruda önce görüntüyü bulabilmeniz için önce tanım kümesini bulmanız gerekiyor. Dikkat ederseniz f fonksiyonunun tanım kümesi tabi birinci bileşenler olacağı için şunlar. G fonksiyonunda da işaretliyoruz onları. Biz biliyoruz ki aslında fonksiyon dediğiniz şey noktalardan oluşur. Gördüğünüz gibi parantez içinde noktalar var. F fonksiyonu 4 noktadan, G fonksiyonu da 5 noktadan oluşmuş. Şimdi sizin toplayabilmeniz için ancak ve ancak Birinci bileşenleri aynı olan sıralı ikililer arasında işlem yapabilirsiniz. Dolayısıyla birinci bakın eksi 1 eksi 1 aynı. Bir de şurada 2 ile başlayan iki tane noktamız var. Başka apsisleri ortak olan, yani birinci bileşenleri ortak olan başka da nokta yok. Bu şu demek. O zaman siz f artı g fonksiyonunun görüntü kümesini bulurken eksi 1 ve 2'den yararlanacaksınız. Onların ordinatlarından yararlanacaksınız demektir. Peki o zaman ben eksi 1'in ve 2'nin görüntülerini bulacağım. Hangi fonksiyon altında? F artı g fonksiyonu altında. Peki f artı g fonksiyonunda eksi 1'in görüntüsü f eksi 1 artı g eksi 1. Peki f artı g fonksiyonunda 2'nin görüntüsü nedir? F2 artı g2. Peki f eksi 1'i nasıl bulacağım? F fonksiyonunda apsisi eksi 1 olan noktanın ordinatına bakarım. Bu ne demektir? Eksi 1'in görüntüsü 1 demektir. O zaman ben f eksi 1 yerine 1 yazabilirim. Artı g eksi 1. G fonksiyonunda apsisi eksi 1 olan noktanın ordinatına bakarım. Buradaki anlam da nedir? G fonksiyonu eksi 1'i eksi 3'e dönüştürüyor demektir. G eksi 1 de o zaman eksi 3'tür. Bu işlemi yaptığınızda eksi 2 bulursunuz. Görüntü kümesinin ilk elemanını bulduk. İkinci elemanı bulalım. F2. F fonksiyonunda apsisi 2 olan noktayı buldum. Onun görüntüsü eksi 2. Demek ki bu f2'nin eksi 2 olduğunu gösterir. Peki g2 kaç? G fonksiyonunda apsisi 2 olan noktayı buldum. Yanındaki eleman 4. O zaman bu da g2'nin 4 olduğunu gösterir. Topladığınız zaman da 2 bulursunuz. Görüntü kümesinin diğer elemanını da bulduk. Bize elemanlar çarpımını sorduğu için eksi 2 ile 2'yi çarptığınızda eksi 4 sonucunu elde edersiniz. Dördüncü soru yine grafik sorusu. Bir fonksiyon verilmiş. Fonksiyonda bazı değişiklikler yapılmış. Ne yapılmış? X yerine x eksi 4 yazılmış. Aynı zamanda bir de 2 eklenmiş. Fonksiyonda x gördüğünüz yere x eksi 4 yazdığınızda aslında sağa doğru bir 4 birimlik bir öteleme yapmış olursunuz. Artı eklediğinizde de yukarı doğru 2 birim öteleme yapmış olursunuz. Burada şimdi grafiğin üzerinden bir tane nokta alalım. Bakın koordinatları bilinen noktanız eksi 3'e eksi 2. Aynı zamanda en alt noktası grafiğin. Bu noktayı baz alarak hareket edelim. Bu nokta önce 4 birimlik bir sağa kayışın ardından nereye gelecektir? Eksi 3 olduğuna göre apsis 4 ekleyin üzerine 1. Dolayısıyla apsisi 1 olan noktaya gelecektir. Şuraya geldi.
Sağa doğru 4 birim hareket etti. Sonra bu arada diğer noktalarda tabii hareket ediyor. Grafiğin tamamı ama biz bir nokta üzerinden yapıyoruz. Artı 2 dendiğinde de grafik 2 birim yukarı ötelenecektir. Bu noktayı 2 birim yukarı ötelediğinizde tam x ekseninin üstüne gelir. O zaman ben grafiğin, orası en alt noktasıydı. Dolayısıyla ben grafiğin o zaman şöyle bir şey olmasını bekliyorum. Tam böyle 1'de x eksenini 1'de kesen şöyle bir grafik olmasını beklerim. Ona en uygun verilen seçenek de gördüğünüz gibi C seçeneği. Beşinci soru bir fonksiyon grubu böyle verilmiş. Fx fonksiyonuyla ilgili bir bilgi var. Nedir o? Fx fonksiyonu grafiği orijine göre simetrikmiş. Hangi tip fonksiyonların grafiği orijine göre simetriktir? Tek fonksiyonların grafikleri orijine göre simetriktir. Peki tek fonksiyonların özelliği ne? Tek fonksiyonda x gördüğünüz yere eksi x yazdığınızda fonksiyonun eksilisini bulursunuz. Bu ne demektir? Eğer soruda bir yerde f eksi x varsa onun yerine eksi fx yazabilirsiniz demektir. Bu da tam ona uygun bir soru. Gördüğünüz gibi f eksi x var. Hemen şunun yerine eksi fx yazacağım. X çarpı fx eşittir eksi fx, geri kalan kısmı aynen yazıyorum. Yine sayısal bir soru. Çok fazla uğraşmadan hemen x gördüğünüz yere 1 yazarak sonuca gidebilirsiniz aslında. Hemen yazalım. X gördüğünüz yere burada hepsinde x gördüğünüz yere 1 yazarsanız 1 çarpı f1 eşittir eksi f1 artı 1'in kübünden 1 çarpı 2 2 2 4 daha 6. Eksi f1 sol tarafa artı f1 diye geçerse 2 tane f1 olur. 2 tane f1 6 ise f1 buradan 3 bulunur. Dolayısıyla cevap da Adana'dır diyebiliriz. 6. soruya geçtik. 6. soruda yine bir g fonksiyonuyla ilgili bir x'li bir ifadeler böyle verilmiş. G x fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetrik olduğuna göre. Y eksenine göre simetrik olan fonksiyonlar hangi tür fonksiyonlardır? Bu tarz fonksiyonlar çift fonksiyondur. Peki çift fonksiyonun özelliği nedir? Çift fonksiyonda x gördüğünüz yere eksi x yazdığınızda fonksiyonda hiçbir değişiklik olmaz. Peki başka bu soruyla ilgili o zaman başka hangi bilgi var? Eğer fonksiyonunuz burada olduğu gibi böyle kesirli ifade falan barındırmıyorsa, x'in üzerinde doğal sayılar, burada olduğu gibi bakın hep doğal sayılar varsa bu durumda yapacağınız yorum şu olabilir. Eğer bir fonksiyon çift fonksiyonsa x'in üzerinde hiçbir zaman tek sayının olmaması gerekir. X'in üzerinde tek sayı barındıran terimlerin yok edilmesi gerekir. Dolayısıyla x'in üzerinde 5 var bakın, bu terimin burada olmaması gerekiyor ki fonksiyon bir çift fonksiyon olabilsin. Aynı zamanda burada bir x'in üzerinde 1 olan bir terim daha var. Diğerleri X kare zaten çift fonksiyon olmasını bozmuyor. Sabit terim, sabit terimin yanında x üzeri sıfırlı terim varmış gibi düşündüğümüz için aslında sıfır da çift sayı olduğu için sabit terim çift fonksiyon olma özelliğini bozmuyor. Dolayısıyla benim x üzeri 5'li ve x üzeri 1'li terimleri yok etmem lazım. Biliyorsunuz terim yok ederken katsayılarını sıfıra eşitleyerek yok ederiz biz. M eksi 3 sıfırsa m'nin 3 olduğu söylenebilir. Eksi 4 artı n'i de sıfıra eşitlemem gerekiyor ya da oranın sıfır olması gerekiyor. Dolayısıyla eksi n de 4'tür diyebiliriz. Bulduğunuz 3 ve 4 sayılarını götürüp yerine yazarsanız g fonksiyonunu bulabilirsiniz. Ne olacak? Şöyle x kareli terim ne olur? M yerine 3 yazarsanız 3 eksi 2'den 1. Bir tane x kare o zaman oldu size x kare. Burası zaten gidecek. Burası zaten gitmişti. Bir sabit terim kaldı. Şurası n artı 1. N de 4 bulduğuma göre 4 artı 1'den 5. Bakın g fonksiyonunu bulduk. Artık g fonksiyonu ile ilgili istediği şeyi sorabilir ve biz de cevabını verebiliriz. G eksi 2 kaçtır diyor. X gördüğüm yere eksi 2 yazacağım. O zaman g eksi 2, eksi 2'nin karesinden 4, 4, 5 daha 9. O zaman eksi 2'nin görüntüsü 9'dur diyebiliriz. 7. soru yine grafik sorusu. Aşağıda grafiği verilen fonksiyonlardan hangisi çift fonksiyondur? Bir fonksiyonun çift fonksiyon olabilmesi için y eksenine göre simetrik olması gerekiyor. Y ekseni çizdiğiniz zaman ortadan, tam ortadan iki eşit parçaya bölünmeli. Ve sağ ve sol taraflar tamamen birbirinin aynısı olmalı. Dolayısıyla bunu sağlayan gördüğünüz gibi sadece B seçeneğidir. Dolayısıyla cevap da B'dir diyebiliriz. 8. soruya geldik. Yine 4 işlem sorusu. F fonksiyonu verilmiş, G fonksiyonu verilmiş. 3f eksi G fonksiyonu bulunacak. Nasıl yaparız onu? 3 tane fx eksi gx demektir o. Fx fonksiyonu neydi? Hemen yerine yazalım. Parantez içinde x kare eksi 3x artı 2 eksi g fonksiyonu nedir? G fonksiyonu da x eksi 1'in karesidir. Burada biraz harfli ifade ağırlıklı bir soru olmuş. Dağılma özelliği 3x kare eksi 3 ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 9x 3'ü 2 ile çarptım 6. Eksi diyelim ve burayı açalım. Tam kare ifade. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2x olacak ama önüne eksi gelecek. Eksi 2x artı ikincinin karesinden 1. 3x kare eksi 9x artı 6. Eksi içeri dağıtırsanız parantezin içindeki her bir terimin işareti ters döner. O zaman eksi x kare eksi 2x artı 2x olacak. Artı 1 eksi 1 olacak. Hangi işlemleri yapabiliriz? Şu x karelerde 3x kare eksi x kare ne olur? 2x kare eksi 9x artı 2x o da eksi 7x yaptı. Sabitlerde artı 6 eksi 1'den de artı 5 geldi. O zaman 2x kare eksi 7x artı 5 bulmuş oluruz. O da C şıkkıdır.
9. soru. Bir fonksiyon verilmiş. Fonksiyon grafiğinin 5 birim sola 4 birim aşağıya doğru ötelenmesiyle oluşan grafiğe ait fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir demiş. Eğer 5 birim sola öteleyecekseniz x gördüğünüz yere x artı 5 yazarsınız. 4 birim aşağıya öteleyecekseniz de o zaman fonksiyonun x'li kısmı olan eşitliğin sağ tarafına sağ tarafından 4 çıkartırsınız. Yani yeni fonksiyon şöyle olacak. X gördüğüm yer önce x artı 5 yazayım. X artı 5 eksi 2'nin karesi artı 3. 4 birim de aşağı doğru öteleneceği için bir de 4 çıkarırsınız. O zaman yeni fonksiyon ne oldu? X artı 3'ün karesi eksi 1 oldu. Bunu da açarsak birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesi. Dolayısıyla x kare artı 6x artı 8 elde edilir. Cevap da B seçeneğidir. 10. sorudayız. F fonksiyonunun nereden nereye olduğu verilmiş. Tanım kümesi verilmiş. Şurası bakın. Şurası tanım kümesi. F fonksiyonu, şurası görüntü kümesi. G fonksiyonunun tanım kümesi ve görüntü kümesi. Tabii şuralar şöyle iki nokta üst üste olsa daha düzgün olacakmış. Peki bize ne soruyor? F eksi 3g fonksiyonunun görüntü kümesi soruluyor. Daha önce de yaptık buna benzer soru testte. Görüntü kümesi sorduğunda önce neyi bulmam lazım? Tanım kümesinde ortak elemanları bulmam lazım. Nedir tanım kümesinde ortak elemanlar? Üst tarafta eksi 1 var, alt tarafta eksi 1 var. Demek ki eksi 1'in görüntüsü bulunabilir. Üst tarafta 1 var, alt tarafta da 1 var. Yine 1'in görüntüsü de bulunabilir. Üst tarafta 4 var, alt tarafta da yine 4 var. O zaman 4'ün görüntüsü de bulunabilir. Yani 3 tane eleman çıkacak gözüküyor. Peki fonksiyonu bu arada oluşturalım. F eksi 3g'yi nasıl bulurum? Fx eksi 3 tane gx fonksiyonunu elde edeceğim. O zaman fx fonksiyonu yerine yazalım. 3x eksi 2 eksi 3 çarpı gx fonksiyonu da 2x eksi 1 olduğuna göre onu da parantez içinde 2x eksi 1 diye yazalım. Eksi 3'e içeri dağıtacağız. 3x eksi 2 eksi 3'ü içeri dağıttığım zaman eksi 6x eksi 3 ile eksi 1'i çarptım. Artı 3 toparlarsak 3x eksi 6x'ten eksi 3x eksi 2 artı 3'ten de artı 1. Fonksiyonumuz demek ki bu. Tek tek yazalım şimdi. Ne vardı ortak elemanlar? Eksi 1 vardı. Hemen eksi 1'in görüntüsünü bulalım. X yerine eksi 1 yazarsanız eksi 1 çarpı eksi 3'ten 3, 1 daha 4 çıktı. Başka ne vardı ortak eleman? Birler vardı. 1'in görüntüsünü bulalım. 1 yazdınız. 1 çarpı eksi 3. Eksi 3, eksi 3 artı 1'den eksi 2 çıktı. Başka ortak eleman bir de 4 vardı. Yine bu fonksiyonda x yerine 4 yazarsanız eğer eksi 12 artı 1'den eksi 11 elde edersiniz. Kaç yazmıştık? 4 yazmıştık. 4'ün görüntüsü de eksi 11. O zaman görüntü kümesi 4, eksi 2 ve eksi 11'den oluşacak demektir. O da A şıkkıdır. 11. soru. İki tane fonksiyon verilmiş. Yine bakın 4 işlemle ilgili bir soru. Onu bir açalım. F 3 eksi 2 tane G3 demek değil midir? F3'ü bulabilir miyim acaba? Şimdi F3 ne demek? F3 x yerine 3 yaz demek değil. F3 demek parantezin içini 3 yap demek. Nasıl 3 yaparım? X yerine eğer 2 yazarsam 2 kere 2 4 eksi 1'den 3 oluyor. O zaman burada da x yerine 2 yazayım. Dolayısıyla F3'ün 4, 2 daha 6 olduğu söylenebilir. Şurayı bulduk 6. Peki G3'ü nasıl bulacağım? Bakın G3 ne demek? X yerine 3 yaz demek değil. G3 parantezin içi 3 olsun demek. O zaman x yerine 0 yazarım. Buralarda da x yerine 0 yazdığınızda 5 bulursunuz. Bu durumda G3'ün 5 olduğu söylenebilir. O zaman 6 eksi 2 çarpı 5 olacak. 2 çarpı 5'ten 10 gelecek. 6 eksi 10'dan da eksi 4'e ulaşmış olacağız. Ve 12. soru. Grafik ağırlıklı bir soru yine. Grafik okuma ile ilgili daha doğrusu. Şimdi f artı g2 ne demek? F2 artı g2 demek. Peki f bölü g0 ne demek? F0 bölü g0 demek. Önünde eksi var ama. F0 bölü g0. Peki f çarpı g4 ne demek? O da f4 çarpı g4 demek. Bunları şimdi grafikten bulmamız lazım. F2. F'in grafiğine bakıp apsisi 2 olan noktayı bulmalıyım. F'in grafiğine bakıyorum. F şu düz olan doğru. Apsisi 2 olan nokta bu. 2'nin görüntüsü gördüğünüz gibi 3. O zaman F2 3'tür. G2'yi bulmak için G fonksiyonunun üzerinde apsisi 2 olan noktayı bulacağım. Yine aynı nokta aslında. Çünkü orada kesişiyorlar zaten. Ortak nokta. Dolayısıyla G2'nin de 3 olduğu söylenebilir. 3, 3 daha 6 yaptı burası. Eksi. Geldik F0 bölü G0'a. F0. F fonksiyonunun 0 olduğu yer. Yani aslında y eksenini kestiği yer. Burası bakın 0'a 6 noktası. Bunun anlamı da 0'ın görüntüsü 6'dır demek. Dolayısıyla F0'ın 6 olduğu söylenebilir. G0. G fonksiyonunun y eksenini kestiği yer aslında. Bakın bu noktanın koordinatları 0'a 2. Anlamı ne? G fonksiyonunda 0'ın görüntüsü 2 demektir. G0 o zaman 2'dir. Artı F4 yani f fonksiyonu üzerinde apsisi 4 olan nokta. Bakın burası 4'e 0. Dolayısıyla F4'ün 0 olduğu söylenebilir. F4'ü 0 bulduğunuz an yanındaki çarpım durumunda bulunan ifadenin değerinin kaç olduğu hiç önemli değil. Zaten 0 ile neyi çarparsanız çarpın 0 olacak. Peki G4'ü bulabilir miydim? G4'ü bakın fonksiyonda vermemiş. Yani G4 aslında şöyle yukarı doğru çıkarsanız şu apsisi 4 olan nokta ama ordinatını bilmiyorum. Zaten bilmeye de gerek yok. Burası zaten 0 olacak. O yüzden de zaten soruda da vermemişler özellikle.
Devam edelim. Biz 6 eksi 6 bölü 2'den 3 artı buraya da 0 yazdım. 6 eksi 3'ten de 3 bulunur. O zaman doğru seçenek de B seçeneğidir. Umarım yararlı olmuştur. Herkese başarılar. Görüşmek üzere.